Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Umarım herkes iyidir. Yaşanan bu koronavirüsünden herkes evde oturuyor. Biz de evde oturuyoruz ve dışarı çıkmıyoruz, değil mi Davut?
Evet.
Ellerimizi sabunla yıkıyoruz.
Evet. Koronavirüs değil, zombi virüs.
Evet, <laughs> zombi gibi her yere yayıldı. Allah korusun herkesi inşallah. En kısa sürede inşallah atlatırız bunu. Bugün sizlerle arkadaşlar Arapça rakamları göstermek istiyorum. Konuşma dilindeki, yani son hareketlerini vermeden bir şekilde size sunacağım bugün. Davut'a öğreteceğim. Bakalım öğrenebilecek mi inşallah. Yani ilk videomuz olacak. Daha herhangi bir bilgisi yok sayılarla alakalı. Bakalım nasıl gidecek. Davut, hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Davut bak. Bir rakam arkadaşlar. Vahid.
Bir.
Vahid.
Vahid.
Va.
Va.
Vahid.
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 Ahsente.
Ahsente.
Vahid.
Vahid.
Bakalım aklında tutabilecek misin Davut?
Nasıl bu?
He?
Nasıl bu? Sonra biz bitireceğiz video, ben hepsini söyleyeceğim mi?
Evet.
Hayır.
<laughs> Tamam, bakacağız.
Hayır, Hayır, ben bunu yapmayacağım.
<clears throat> İsnen.
Esnen.
İsnen.
İsnen.
Çok güzel. Va.
Va. Vah. Vah.
Vahid.
Vahid.
İsnen.
İsnen. Vahid. İsnen.
Ahsentem. Vahid.
İsnen.
Vahid.
İsnen. Vahid. İsnen. Vahid. İsnen. Vahid. İsnen. Vahid. İsnen. Vahid. İsnen.
İsnen.
Vahid. İsnen.
Çok güzel. Aferin. Kaç tane elim var?
10 tane.
<laughs> Hadi hadi.
Hepsi bunu biliyor ya.
İki diyeceksin. Arapça ama. Az önce söyledin. İ. İ. İs. Davut, hatırlamıyor musun ya?
Hatırlamıyorum.
İsnen.
İsnen.
İsnen. Bir el.
Bir.
Arapça.
Ne Arapça?
Bir.
Ehne.
Vahid.
Vahid.
İsnen.
İsnen.
Vahid.
İsnen. Davut. Selase.
ثلاثة.
Ahsente. Wow, çok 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 güzel. Bravo. Harika söyledin. Selase.
ثلاثة.
İsnen.
اثنان.
İsnen.
اثنان.
Vahid.
واحد. واحد، اثنان.
Selase.
ثلاثة.
Vahid. İsnen. Selase.
Sen söyledin ثلاثة.
Tamam. Vahid.
واحد، اثنان، ثلاثة.
Selase.
ثلاثة.
Bravo, çok güzel söylüyorsun ya. Vallahi bayıldım. Aferin. Vahid. Beraber söyleyelim mi? Vahid.
واحد، اثنان،
İsnen. Selase.
ثلاثة.
Ay pardon, selase. Peltek söyleyeceğiz değil mi?
Korke.
<laughs> Davut.
Ne?
Hangi rakam bu?
Hangi rakam?
Evet.
İhese.
İs.
İhese.
İs.
İse.
İsnen. Nen.
اثنان.
Hı. Vahid.
واحد.
Çok güzel, bravo. Vahid. İsnen. Diğeri de selase.
ثلاثة.
Davut.
Ne?
Say bakalım.
ثلاثة.
Vahid.
وواحد.
İsnen.
اثنان. ثلاثة.
Bravo. Çak çak. Aferin sana.
Az kaldı ve sen kapatacaktım.
Aa, onu... Hayır sakın. <laughs>
<laughs> Ne? Ne oldu?
Kapatmadın değil mi? Şu an çalışıyor mu acaba? Video. Kapattın mı? Hemen bakalım. Tamam, çalışıyor. Sorun yok.
Ha.
Tekrar sayalım. Vahid.
واحد، اثنان، ثلاثة.
İsnen. Selase. Sen say.
اثنان، اثنان،
İsnen.
ثلاثة. واحد،
Vahid. Fe. İsnen. Ben de karıştırıyordum. İsnen.
اثنان، ثلاثة.
Selase.
ثلاثة.
Selase.
ثلاثة.
Selase. Fe. Selase.
ثلاثة.
<laughs> Çok güzel. Aferin sana. Arba'a.
أربعة. أربعة.
Evet. <laughs> Arba'a.
Arba.
Bravo, çak.
Arba, araba.
Aferin, telaffuz da güzel.
Arba, arba.
Davut şimdi beraber sayalım mı baştan? Arba'a.
Arba.
Vahid.
Vahid.
İthnen.
İthnen.
Selase.
Selase.
Arba'a.
Arba.
Hadi sen say şimdi bakalım sayabilecek misin? Va, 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 va.
What?
Hid.
Vahid.
Vahid.
İfe.
İs.
İfe.
İthnen.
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 İthnen. ثلاثة.
Selase.
ثلاثة. ثلاثة.
Araba demiştin ya buna.
Arba.
Arba.
Araba.
<laughs> Arba. Bak rakamlarımız artıyor. Gördün mü? Şunu söyle Davut. Arapçasını.
If. If.
İs. İs.
İs.
Nen.
İsnen.
Bu?
ثلاثة.
Selase.
Arba.
Arba.
Vahid.
Vahid. <laughs> Süpersin ya. Evet, diğer rakamımız sırayla gidiyoruz zaten değil mi? Hamse.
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 Hamse'yi nasıl aklında tutacaksın? Hamsi.
Hamsi.
Değil mi? Hamsi biliyorsun değil mi? Balık. Yemiştik ya küçük. Yapmıştım hani. Sen çok sevmiştin. Küçük.
Hayır.
Balık hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum ben.
2 defa yaptım hem de.
Bir dakika.
Evet. Küçük balık.
Bulmak. Hayır, ben bulmadım ben. Benim kafamda yok böyle.
Ve sen çok sevdin, yedin. Ben sen baban yedik ya. Neyse tamam.
Dur, dur, var mı yok mu? Var mı yok mu?
Hamsi demiştik adına.
Var mı yok mu? Yok.
Tamam neyse bir şey olmaz. Hamse.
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 Ahsen. Ham. <laughs> Aferin. Bunu o zaman böyle mi aklında tutmak istiyorsun? Davut. Hamse.
Vahid.
Ha.
İfe.
İthnen.
İthnen. ثلاثة.
O devirdim.
أربعة.
Hamza.
Hamse. <laughs> Bravo Davut. Şimdi bak 5 tanesini bitirdik. 5 bitti. Kaç tane kaldı? 5 tane kaldı.
Evet.
Gittikçe öğreniyorsun işte, değil mi?
Ve bu 9.
Hayır.
Kaldı.
<laughs> Sitte.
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 Bravo. Çok güzel. <laughs> Sitte.
Sitte.
Şimdi ne yapman gerekiyor? Tekrardan saymamız gerekiyor, değil mi? Sitte. Sitte.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır. Arapça. Sitte.
Sitte.
Hamse.
Hamse.
Arba.
Arba.
Selase.
Felefe.
İsnen.
İsnen.
Vahid.
Vahid.
Vahid. Çok güzel, bravo. Bu kaçtı?
6.
<laughs> Evet.
Hamze.
Hamse.
Hamse.
Le hamse. Heze.
Helese.
Selase. Selase. Si. Sitte. Sitte. <laughs> Bir şey olmaz. Sitte.
Sitte.
Çok güzel, tamam.
Şimdi
Sitte'yi geçelim mi? Tekrar sayalım mı baştan? Buraya bak. Sana sorayım, tamam mı karışık?
A, is, ife, ifeze, ife, ifenen, ifnen, ifnen, is.
If, if, nen, ifnen, if, se, se, if, nen.
Ya ben bilmiyorum böyle.
Tamam, tamam işte söyledin.
İfnen.
Nasıl bilmiyorsun ya? Tam söylüyorsun. Bu ne? Arapçası.
Arba.
Bravo.
Araba.
Bu da çok güzel söylüyorsun.
Felefe.
Selese.
Felefe.
Şu.
Se.
Si.
Si. Sitte.
Sitte.
Sitte. Hamze. Hamse.
Hamse. İlk öğrendiğimiz.
Vay.
Va.
Vahid.
Bravo. Oo. Çikolatayı hak ettin videodan sonra.
Dondurma.
<laughs> Dondurma mı?
Dondurma.
<laughs> Ama evden çıkmamamız gerekiyor. Nasıl alacağız dondurmayı?
Evet.
O yüzden çikolatayla yetinmeyi bil yani. <laughs> Tamam mı?
Tamam balım.
<laughs>
Tamam zebra.
Hayır. <laughs> Davut. Seb'e.
Saba.
Seb'e. Seb'e.
Sab.
Evet.
Saba.
Evet. Bravo. <laughs> Evet.
Saba.
Çok güzel söylüyorsun. Seb'e. Seb'e. Ne oldu sana ya? <laughs> Motorun mu bozuldu? <laughs> Seb'e. Hayır, Davut hadi.
Saba.
Seb'e. Si. Sit.
Sitten.
Sitte.
Sitte.
Seb'e.
Saba. Sitte. Saba. Sitte. Saba. Sitte. Saba. Sitte. Saba.
Hangisi daha büyük?
Saba.
Ha, seb'e büyük. Wow, çak. <laughs> Sitte. Seb'eyi de koyalım buraya. Karışık koyuyoruz değil mi?
Karışık marışık.
Tamam. Semaniye.
Femaniye.
Çok güzel. Semaniye. <laughs> Çok güzel.
Femaniye.
Semaniye'yi aklında tutabilecek misin? Tutarız değil mi? Semaniye.
Olabilir.
6'dan tekrar edelim o zaman.
Sitte.
Sitte.
Aba.
Se.
Saba.
Koparacaksın, dikkat et. Seb'e.
Saba.
Se. Seme.
Seme.
Niye? Niye?
Niye biz bunu yapıyoruz?
<laughs> Seme. Niye? Tamam mı?
8 niye? 8, 8 niye?
Evet. Seme niye?
Niye biz bunu aldık?
<laughs> Semaniye.
Semaniye.
Çok güzel. Davut, baştan sayalım mı tekrar? Yenisini öğrenmeden.
Şimdi bunu
Bunları öğrenmeden önce öğrendiğimiz yere kadar bir sayalım değil mi? Unutmamak için.
Banan. I, vahid. İşe.
İs.
İşe.
İsnen.
İsnen. Felese.
Selese.
Arba.
Bravo.
Bir dakika.
Hı. Neydi acaba?
Ha.
Ha. Haze.
Ham.
Hamza.
Hamse.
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 Hamse. Altı, altı, altı.
Si.
Sitte.
Sitte.
Bara.
Ne?
Abara.
Seb'e. Seb'e.
Seba.
Seb'e. Se. Seme.
Femen. Femet.
Seme. Dedik ya, sorduk hatta.
Femene.
Semaniye.
Femeniye.
Semaniye. Evet. Tis'e.
Tise.
Tis'e.
Tise.
Çok güzel. Tis'e.
Bu 9 değil, bu 6 6. Hadi <laughs> şaka şaka.
Yo, 6'ya benzemiyor. Baksana. Ben karıştırmamak için öyle yaptım.
Birazcık.
6'ya benzemiyor bu şekilde, değil mi?
Evet, daha bir yapacak.
Evet.
Sen 8 olacak.
<laughs> Tis'e.
Tise.
Tis'e.
Tise.
Evet. Aferin sana. Tis'e.
Tise.
Bravo.
Bir dakika, ben niye görüyor mu bu kamera?
Ne?
Ben bak.
Görüyor, görüyor. Baktım.
Lütfen bak yine.
Az önce baktım ya. Tis'e.
Tise.
Tamam. Evet. Davut.
Ne?
Davut. Buraya bak. Aşra.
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 Çok güzel. Bravo. Şimdi ne yapalım? Karışık sorayım mı sana tekrardan hepsini? Yoksa baştan sayalım mı beraber?
Karışık.
Beraber sayalım ilk önce.
Karışık, karışık, karışık.
Beraber. 1, 2, sonra karışık.
Karışık.
1, 2, 3. Vahid.
Vahid.
İsnen.
İsnen.
İsnen. Selase.
ثلاثة.
Arba'a.
أربعة.
Hamse.
خمسة.
Sitte.
ستة.
Seb'e.
سبعة.
Semaniye.
ثمانية.
Tis'e.
تسعة.
Aşra.
10. Şimdi biz karışık mı yapacağız?
Ne?
Karışık.
Hazır mısın karışığa? Hazırsın. İlk önce ne yapacağız biliyor musun? İki tane rakam alacağım. Ben bir tanesini söyleyeceğim, işaret edeceksin. Sitte. Hangisi? Bravo.
Tis'e. Dıt. Tis'e.
9, 9.
Bu neydi? Hamse.
Hamsa.
Bir şey olmaz. Selase. <laughs> Bunu bileceğini biliyordum. Bakalım bunlardan bilecek misin? Seb'e. Bravo. Çok güzel. <clears throat> Vahid. Ahsente. Mumtaz. Ahsente. <laughs> Davut. Semaniye. Çok güzel. Bravo. Hamse. Ahsente. Nerede? Hı. İthnen. Ah, gözümü oyacaktım. Çok güzel. Başka? Selate. Bravo. Davut, şimdi karışık soralım sana en iyisi. Artık. Hı? Hadi baştan sayalım o zaman. Vahid.
Vahid, isnen, ثلاثة, أربعة,
Ham. Hamse.
خمسة, ستة, ستة, أربعة, سبعة, evet.
Sitte. Seb'e. Çok güzel. Semaniye.
ثمانية,
Tis'e.
تسعة, ثمانية, تسعة,
Tis'e.
تسعة, ثمانية,
Semaniye.
ثمانية, تسعة,
Aşra.
10.
Evet, yeterli mi?
Hı hı, yeter.
Bence de yeter. Çok güzel. Çok teşekkürler Davut.
Да.
Aferin sana. Bravo. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Да, всем, если вы тут русские, ставьте лайки, всем удачи, всем пока.
<laughs> Kendinize iyi bakın. İyi Arapça öğrenmeler diliyoruz.